Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni ERLS'deyiz. Dünkü video güzel izlendiği için bugün ERLS yeniden çekiyorum. Evet abi, dün ne oldu abi? Polislikten kovulmuştuk dün hatırlıyorsanız. Çok işte ceza yediğimiz için. Bugün abi intikam alacağız inşallah. Gidelim abi hemen silahçımızı, silahımızı falan alalım. Burada polis çatışması falan da dönüyor zaten. Bakalım abi elektrikli araçla hırsızlık oluyor muymuş? Bunu deneyelim bugün. O burada şarjda dursun. Ne oluyor lan burada? Valla manyaklar ya. Bir de AK-47'mizi alalım. Max'layalım şunu. Oğlum. Ha, tamam. Bir de gidelim. Bakalım bugün ne yapacağız? Bir de Tool Shop'a gidelim. Evet geldik. Hadi bak. Hazır gelmişken burayı da soyabiliriz aslında. Lockpick ben yapamıyorum. Şu crowbar olmaz ya. Belki bir hadi şundan bir tane aldım. Başka ne alabilirim? Vallahi crowbar'da araba dızlıyorsunuz da o sıkıntı oluyor. Flashlight'e gerek yok. Lockpick ev soyamıyorum ben. Hadi buradan başlayalım o zaman. Polis gelmediği sürece rahatız. Polisler ne kadar iyi onu da bilmiyorum bu arada. Yani az önce bir olay vardı. Grappler'la tutmuşlar hemen. El freni çek. Bakalım abi 12 tane polis var. Bakalım ne yapacağız. Ya da ben Springfield'a kaçacağım. Oralarda soygun yapmayı planlıyorum. Ya da masummuş gibi gözükelim de inanıyorlar çünkü böyle olunca. Ananı satayım. Geldi. Vallahi geldi. Lan dakika bir gol bir.
Ondan aslında High Rock Park'a gidip bir şey yapsam olur mu acaba? Tamam. Sıkıntı yok. Hep pit atabilir diyor. Sıkıntı o. O çok sıkıntı o. Kaybettik neyse, tamam, çok iyi. Yok lan, kaybetmemişiz, tamam. Çok kötü. Şurada uzaklaşalım da yeter. Onda pul bar var. Pit atarsa yandık. Deposu oraya sapalım. Görde büyük ihtimal. Bakalım şöyle gidelim. Farları kapa. Oğlum çok belli oluyor bu arada. Ananı satayım. Ananı. Kaybettim de. Şu an tutuklarsa tutuklar. ABS'yi kapa. Uzayalım şuradan. Heh. Çok iyi. Bu bizi aramıyor. Bakalım bu kovalayacak mı? Şöyle ben Springfield'a kaçmak istiyorum. Kaçalım abi. İkinci kovalamaca başladı. Kaçıyoruz. Ne yapacağım bak biliyor musun? Şu şeriflerin oraya sapalım. Oğlum bunların da şarj çok hızlı bitiyor. Çok sıkıntı o yüzden. Ama şu an abi basbaya fena aranıyoruz. Otoyoldan gideceğim. Bugün abi intikam günü. Olan bir kasa soyduk, bu kadar da abartmayın. Ama 12 polis var şimdi. Polis de fazla. Oğlum inşallah tek hırsız ben değilimdir lan. Ananı satayım, gelmiş. Gelmiş gelmiş. Otoyoldan gidersen pit atma ihtimali artıyor. O yüzden dönmeye çalışıyorum. Ben peşimde değil. Gördüğüm kadarıyla. Ha yok. Aramaya baş. Oo, helikopter var lan. Sıçtık. Bu kötü oldu.
Şimdi artık masum masum gidebiliriz diyeceğim. Ha iyi, tam başka hırsızlar var. Aha. Ben kaçayım şöyle. Abi bir tane daha geliyor. Eyvah, grappler var. Eyvah. Eyvah eyvah, grappler var, kaç. Grappler var, kaç. Vallahi diyorum grappler var adamlar. Çok sıkıntı. Abi o grappler bizim işimizi bozar yalnız. Oğlum Springfield'a kaçsak, oradan bir araba değiştirsem. İyi, helikopter bizi görmedi. Onu kovalıyorlar şu an. Geçelim şuradan. Benim bir wanted olma sürem gitsin de ben bir araba değiştireyim. Benim başka elektrikli aracım yok. Benzinliğe mi geçsek? Dur lan şimdilik şurada bekleyelim. Ya da biraz daha soyabiliriz zaten lan. Evet ya, soyalım soyalım. Hapse gidersek video biter. Ananın. Oğlum helikopter gelmesin ya. Şu an helikopter gelmesin, başka bir şey istemiyorum. Yoksa gelirse abi çok kötü olur. Evet şimdi abi wanted aranmamız gitti. Ben şunu hemen bir şey yapacağım. İyi. Car Color'dan bunu bir görünmeyen bir renk yapacağım. Hiç gözükmüyor. Siyah yok mu ya? Oğlum siyah. Hah, black. Oğlum bu nasıl black? Neyse yap. Soygunumuz buna gitti. Ha, oğlum çok belli ediyor ama ya. Ya araç mı şık? Çok belli ediyor lan kendini. Burada kasa yok. Yok lan, bir ara vardı buralarda. Şu anlık yok. Neyse gidelim. Buraları soyacağız. Şurada Kasengo'yu <coughs> soyabiliriz abi. Ben hiç mermi harcamak istemiyorum. Polislerle çatışırsam diye. Amacımız abi bugün aranmak. Tutuklanırsak da bir şey olmaz. Bir kasa çal git. Bir kasa çal git. Kaç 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 kaç. Çünkü gelecekler ve şey olacak yani. Hemen fark edip tutuklayacaklar. O yüzden diğer kasalara gidiyor. Ha, polis san.
Ya oğlum şu uyarıyı verme ama ya. Oğlum çok hızlı bunda şarjı bitiyor. Sıkıntı biraz. ATM bulmam lazım. Polis kulübesi yanıyor arkadaşlar. Şöyle bakın, polis kulübesi git. Oğlum ATM nerede ya? Burada gösteriyor. Allah Allah. Ha. Böyle ya. Oğlum bu da çok iyi para kazandırıyor ama ben yapamıyorum. Ha, yaptım lan. Aman ha. Bu kaçırdığınız an sıçtı. Kaç. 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 Ben soyamıyorum ki bunları ya. Bak, evi soysam ve Hyrock Park'tan kaçacağım. Araba jip yani çeker diye düşünüyorum. Çekiyor çekiyor, çok iyi. İyi offroad performansına denemiş olduk bunu. Ama polislerden kaçmak da sarıyor ama soygun yapmam lazım. Şimdi banka soyamam abi. Mafya yok. Ha, bir şey soyabilirim. Elmasçıyı soyabiliriz. Dön lan. Ha. Elmasçıya gidelim. Evet dayı, polisler hep şehirde dolanıyorlar yalnız. Oğlum normal ama burada kaçmak daha kolay kesinlikle. Garajlar var. Alt garajlar var ya. Oradan kaçmak daha kolay. Ve kendimizi hemen kovalamacının içinde buluyoruz. Şu altlardan kaçalım. Ananı satayım, ananı satayım. Şerefsiz. Kaç. Öldü, öldü, öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunun için saklıyorum silahı.
Neyse, oradan da bir bedavaya para kazandık. Çok iyi chat. Devam ki. Adamda BMW var. Basalım bakalım. Arkadan soyalım. Neyse dayı, polisi öldürdük. İntikam ki. Hard yapalım. Ben hard başarıyorum. Bu çok kolay. Eskiden daha zordu. Ama onun da hard'ı acayip zordu. Fail mı? Nasıl fail lan? Oğlum nasıl fail? Hayır, imkansız zaten. Al şunu. Ha tamam, şimdi geldi para. Polisler gitti. Şimdi şuraya da bir silahla mı soysak? Kapa şu ışığı. Solda. Bak. Uza, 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 uza. Arabada beklersem anlarlar değil mi? Tamam dayı. Her bir şarja park ettiğimde fullleyeceğim abi. Çok hızlı yiyor bir şarjımı. O yüzden. Hadi bakalım. On bankayı soymak çok istemiyorum şimdi. Bir ekip olsun öyle. Belki yazın. Ananı satayım. Helikopter geldi. Sıçtı. Ha, şu an oyundan çıkarsam diyor. Sıçtık sıçtık. 3 yıldız var. Oğlum 5 yıldız olsun anlarım da doğru, GTA 5'te 3 helikopter peşinize geliyor.
Şu an çok büyük bir kovalamacadayız. Yani sıçmış olabiliriz kısaca. High Rock Park, High Rock Park. Polisi ben niye kovalıyorum? Polisi kovalıyorum ben. Lan gerizekalı polis ya vallahi ya. Abi kimse yok peşinde. Rahatım diyeceğim de kim sıkıyor lan bana? Böyle gizlice sızsak. Kaza yaptık, kaza yaptık, kaza yaptık, kaza yaptık. Bütün polisler geliyordur zaten. Bak nereden biliyor. Gir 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 gir. Lan adamda da jip var. Oğlum önümü keserlerse sıçtım bu arada. Çok fena bir kovalamacadayız. Helikopterin benzinini bitirmeye çalışacağım. Polisler hala peşimde arkadaşlar. 70 ile çıkıyoruz. Çok iyi. Da atlar o. Dönemez ki. Nereden biliyor? Hop bu da kovalamayı yeni akıl etti vallahi. Ama ben kaçayım, ben kendi kendime arabayı yakacağım ben. Kaydım kaydım kaydım. Pit atarlarsa sıçtım bu arada. Araç yanma ihtimali artıyor işte. Şöyle kaçalım en azından. İşte Allah'ın gerizekalısı. Tutuklanacağız bence. Ben öyle hissettim şu an. Devam devam devam. Bas. Öldü. O öldü, o öldü. Lan. Oğlum 3 yıldızım. Ay fazla da değilim o kadar. Ananı satayım. Buna SWAT Game Pass'i var. Kaç. Buna SWAT Game Pass'i var. Bunda yok. Ama diğerinde SWAT Game Pass'i var. Mermim bitiyor. Neyse ammo box var. Accept, accept, kaç.
Hadi oğlum. Reloadla hadi. Reloadla hadi. Tamam devam devam amına koyayım ya. Sik. Ya. Neyse çok iyi kaçtık. İntikam aldık gibi abi, bayağı bir polis öldürdük. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla ERLS videosunun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.